Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. En son Bizans İz- e, İzmir'i kuşatıyormuş. Bir dakika, yardım atabiliriz aslında. Bu arada herkese merhaba. Biraz acele aceleci başladık ama Bizans'la hemen savaşımızı ilan ediyoruz. Osmanlı olarak Osmanlı'nın kuruluşunda. Aa, niye savunamıyoruz? Bizans'la savaştayız. Ama ben Allah Allah. Neyse, o zaman biz seviye kasmaya devam edelim. Ben bir Ha, tamam. Şunlardan at düşer aslında. Gel bakayım. Güzel. Hemen kısa bir meydan muharebesiyle. Taktik yapmayacağım. Sesi biraz kısayım. Haydi bakalım. Biraz destek atalım biz de arkadan. Kayıp vermeyelim şunlara ya. Zaten az kişiler. Hadi. Çok güzel. Böyle böyle seviyede alırız. Bir kişi kaldı zaten. Almam da. Çok güzel. Bir tane kaybımız var atlı deneyimli. Sorun yok. İnşallah güzel ganimet de verir. Of, atı verdi. Atı vermesi iyi oldu. Esirleri de ver. Esirleri serbest bırakmayacağım, satacağım. Gelişenler var, güzel. Envantere eşya, şu atı alayım ben abi. Yay. Kullanın yayı daha iyi, tamam. Bekle, benim mızrak daha iyi. Tamam, geri kalanı satıyoruz. Lan biz Selçuklu'ya savaş açmışız. Biz Selçuklu'yla niye savaştayız? Ha doğru. Bir önceki bölüm savaş açmıştık Selçuklu'ya. Ama dur, barışalım.
İstemiyor barış. İki devletle de savaştayız da dur. Bizim Selçuklu'yla barışmamız lazım. Selçuklu tek başına savunamaz ki orayı. Yani Kutsal Roma da gidiyor. Dur, Narses'i avlarız. Narses gel. Gel koçum. Çok güzel bir Bizans tekfurunu, tekfurunu yakaladık. Asker yerleştirme zamanını kapatabilseydik iyiydi ya. Bu bölüm biraz düşman avlayacağız. Arkadaşlar seviye kasacağız. Birliğe alım yapmayacağız şu anda zaten. Bu kadar yeterli en baş için. Biraz Akıncı Bey'i gibi davranıp düşman birliklerini bozguna uğratacağız. Şöyle şöyle hemen. Çok güzel. Cana verelim. Bir de liderlik falan. Şimdi atletizme de vermek istiyorum. Buradan gel. Liderliği elli yapalım. Bir kalanı eğitime basalım. Oo, ok yedik. Haydi aslanlarım. Şu çekilin de şunu vurayım bir. Bildirim gelip duruyor ya. Yendik. Geri çekilelim o. Kayıp da yok. Yani bir saniye interneti kapatmam lazım. Bildirim geliyor çünkü. Hmm. Çok da güzel bir ganimet değil ya. Ama zaten sayıları az olduğu için idare eder. Tamam. Takımda gelişme alanı da var. Bunları satalım. Esirleri de satalım. Güzel. Aa, İzmir düşecek. Kılıç Arslan buraya gelsene. Ay yapma. Hayır hayır hayır. Obama saldırıyor. Bunun bedelini ödeyeceksin yani Kılıç Arslan. Yani ne kadar bir Türk beyi olsan da yani benim köyüme saldırdın. Bu arada Türk beylerden hiçbir zaman esir almayacağım. Çünkü Türk esir olmaz. Ama elit birlik olursa alırım yani kendi orduma katmak için. Şöyle tek tek.
Neden vuramıyoruz ya? Çok güzel. Yay özelliğimiz full. Atletizm ve dayanıklılığa basacağım. Çok yavaşız. Güzel. Şunu indireyim mi? Güzel. Hepsini indiriyoruz. Başka nerede? Bu kuleye çıkmışlar. Hemen indirin abi. Osman Bey olarak obamızı başarılı bir şekilde savunduk diyebiliriz. Bir kişi kaldı. Evet, obamızı başarılı bir şekilde savunduk. İki kaybımız var. İkisi de atlı elit. Yapacak bir şey yok. Obamızın mezarlığına gömelim onları. Şimdi güzel ganimet. Eseri yok. İyi, zaten almak istemiyordum. Hulana bu arada güzelce şey gelmiş. Ben eğitim basıyordum zaten. Hulanda da mühendisliği basalım. Güzelce şöyle. Bak kaçıyorlar. Hadi Anadolu Selçuklu barış ya. Oradan ne ganimet toplardım. Şu kaskı takalım. Ya yüzümüzün gözükmesi lazım ama Osman Bey olarak. Bunu takmayacağım o yüzden. Sana verelim bunu Amir. Sana da bunu vererek. Ulan. Bu nasıl? Amir bunu sen giy. Ulan tamam. Tamamız. Tamamız. Karşıya geçelim. Obamız çok büyük tehlikelerde. Ovada kaldığı için. Güzel. Ganimetimiz arttı. Barış artık Selçuklu.
Tamam, girelim biz de İzmir'e. E niye giremiyoruz? Biz Kutsal Roma ile savaşta değiliz ki. Allah Allah. Köyümüzde dört tane okçu var. Çok güzel. Güzel. Türk asker toplayamayacağım mecburen. Barışmıyorlar. Şam'da da savaş var. Şam'da düştü yani artık. Kutsal Roma Şam'ı aldı. Salın abi, ne kuşatması ya. Acre'den falandan birkaç birlik toplayıp videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, birlik toplamaya çıktığımızda Muhammed Şah tarafından pusuya düşürüldük. Muhammed Şah'a da haddini bildirip Osman Bey'e meydan okumak neymiş göstereceğiz. Kendisi bir Anadolu Selçuklu Bey'i Muhammed Şah. Orduyu hemen düzene sokalım. Durun bakalım burada. Hücum. Haydi. İnşallah galip ayrılırız bu savaştan. Gel bakalım. Ah. Çok güzel. Devam. Aa, vuramıyoruz. Çok ok geliyor bana. Bütün okçuları üstüme çektim galiba. Çok güzel bir kişiyi alırım orada. Yok, okçularını vuracağım. Arkamda bir tane atlı elit kılıç var. Çok güzel.
Çok güzel. Biraz kayıp verdik ama yani bu savaş affeder. Buradan güzel galibiyet çıkaracağız. Az kişi kaldı. Devam böyle. Ok atacağım. Devam. Sona kalanlar da hemen atlayalım. Gel bakalım. Evet, kazandık. Büyük meydan muharebesini Muhammed Şah karşısında kazandık. on ölü on iki yaralı maalesef. on kaybımız var. <sighs> Yapacak bir şey yok. Devam. Bakalım ganimete. Yani cidden yetmiş beş kişilik Muhammed Şah'tan bu ganimet çıkıyorsa yani asla telafi etmez yani kaybımızı. Gelişme almışım. Dayanıklılık lazım oluyor ya. Böyle ucuzlardan alacağım. Fazla pahalıya kaçmayalım. Geri git. Adam şimdi geri girecek içeri. Üstüne gidelim mi? Bak gidiyor. X yirmi bin nasıl gidiyor ya? Köyümüz duruyor, tamam, korktum ya.
Portajre'den ve Damaskus'tan da ordu toplayıp obamıza geri dönelim. Yokmuş. Şam'a gidemiyoruz. Kuşatma var. Aslında korsanlar güçsüz oluyor. Saldırsam mı bu adamı? Selçuklular İzmir'i savunmuş. Vallahi nasıl oluyor bilmiyorum ama İzmir'i savunmuşlar. Aha, meydan savaşı dönüyor. Hala mı barışmıyorlar? Barışmıyorlar ya. Yapacak bir şey yok. Ben bir hemen savaşacak adam bulup geliyorum. Evet arkadaşlar. Kılıç Arslan'ı pusuya çektim. Onu köyde mağlubiyete uğratacağım. Bilerek köye çektim çünkü birkaç tane elit okçumuz vardı köyde. Onlar da çok işe yarayacaktır bu savaşta. Büyük bir köyde savaş dönecek şimdi. Baktım üç dört tane elit birliği var sadece Kılıç Arslan'ın. Kolayca yenebileceğimizi düşünüyorum. Güzel ganimet çıkarız buradan. Yapma ulan. Aha, Kılıç Arslan burada. Benim adamıma nasıl vurursun Kılıç Arslan? Anadolu Selçuklu'yla yani tarihte çok fazla bir savaş dönmese de şu an mecbur savaşmak zorundayız gelişim açısından. Çok güzel. Şöyle bir şöyle şöyle iki tane verelim. Yavaştan yavaştan gelişelim. Yakında büyük ordular toplayacağız. O yüzden liderlik önemli. Yaya geç ya. Mızrak çok hasar vermiyor. Okla güzel haklıyoruz. Çok kayıp verdik yalnız.
Adamı ok manyağı yaptım, hala ölmüyor. Çok güzel. Bak daha oradalar ya. Neyse zaten savaş bitecek. Savaş bitsin, ganimet bölümüne ben devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, ganimet bu şekilde. Alalım ganimeti. Gelişmeler de var ama kırk beş kişilik bir birliğimiz kaldı maalesef. seksen beş, yetmiş sekiz. Sen bunu al. Atı ben alayım. Bu atı da Hulan alsın. Hulan atı vardı garibana. Yazık olmasın. Ayıp olmasın. Güzel bir mızrak da düşmüyor ya. yirmi ölü verdik az önce zaten. Çok fazla Bizans askeri var orada. İçeride duracağım biraz. İzmir'i kuşatıyorlar. Selçuklu barış artık abi ya. Devletin batmak üzere, hala barışmıyorsun. Bu bölüm böyle geçti yani arkadaşlar. Şu an biraz daha devam etmek, devam etmek isterdim ama süre yani çoğaldı. Bu bölümde biraz daha savaş yaptık yani. Bir sonraki bölümde artık biraz daha orduyu genişletir. İleri atılımlar yaparız. Bu bölümlük bu kadar. Abone olup like atarsanız yani memnun olurum. İyi günler.